Aralıklı oruç ya da aralıklı aç kalmak zamanları bir moda değil. Sadece incelmek konusunda zayıflatmaz, aynı zamanda gerçek sağlığınız için son derece önemli. Özellikle akşam yemeklerinden uzak kalmanın insanı sağlıklı kıldığı, hatta kansere karşı insanı bile dirençli hale getirdiği biliniyordu. Akşam çok ağır bir yemek yedikten sonra yattığınızda, sabah kalktığınızda yorgun iken, akşam hafif bir yemekle ya da aç yattığınızda sabah kalktığınızda zinde olacağınızı fark edebilirsiniz. Hatta aynaya bakarak cildinizin renginizdeki değişikliği bile görebilirsiniz. Aralıklı oruç dediğimiz durum gün içinde zaman diliminin ayrılmış olan açlık. Genelde üç öğün önerilir. Yani sekiz saatte bir yemek yememiz önerilir. Oysa bedenimizin bu kadarının ihtiyacı yok. En az on iki on altı saat aralığında herhangi bir gıda tüketmezseniz, sadece su içerseniz bedeniniz ortaya çıkacak olan birçok hastalıkta sizi koruyabilir. Hem yağ yakımına destek olur hem de sizin bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Bizi yemediklerimiz değil, yediklerimiz hasta ediyor. Bunu unutmayın.